Merhaba arkadaşlar, sizlerle bugün Minecraft oynuyoruz. Hemen sesini kıs. Kıstım mı? Hı. Şimdi başlayalım. Şimdi Minecraft videomuza devam ediyoruz. Ama bir şey unuttum. Videoya like atın, bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Şöyle ne yapsak şimdi? Ne işimiz var? Şu anlık sanırım bir işimiz yok. Şunu ambular böyle olmuyormuş Eymen dedi. Böyle büyümezmiş bunlar. Ama sen hiç büyüme zombi.
Evet.
Onu ben de diyordum rahat rahat bunları üstüne. Ya benim niye kılıcım yok hep? He. Koyunum var, ineğim var. Bunlar yok.
Koyun para Çınar.
Koyun para mı?
Evet. Koyun demek para. Aa, koyun diyordun ha.
Ama bunu kesemem şu an, kesemem.
Tamam.
Bunu kesemem şu an bir de. Bu yavrucuk kedi. Bu yavrucuk koyun. Bu yavru koyun. Bebek. Daha işimiz yok.
Yani çok kolay bu.
Ananı, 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 ananı.
Ay
Çok ananı.
kaç kere ananı.
Yani 100 filan. Ya. Onu sen git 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 git. Dın dırırın dın dın dırırın dırırın dın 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 dın. Salak düştü. Salaklan düştü.
Sen bu arada sen çok küfür etmeye başlamışsın.
Tamam etme.
Her gün küfür duyuyorum senden. Her gün bir 100 kere küfür ediyorsun yani.
Ne yapayım? Arkadaşım yapıyor.
Oğlum
Küfür ediyor ediyor artık ben de ediyorum.
arkadaşına söyle, kız ona.
Oo, onun dili alışmış küfüre. Annesine laf ediyor. Vallahi. O da YouTube çekiyor Mobizen'den. Hani. Kim onu da? Sonsuza kadar çekmem lazım. Ama şurada önce bir boğulmalı. Keşke. Ama bu da manyaklık oluyor.
Ne boğulmayı mı bulsam?
Evet.
Lan oğlum oyunda boğuluyor zaten.
Aslında boğulabilirdim.
Lan nasıl?
Ama niye boğulmadım? <laughs>
Lan çok saçma. He tamam.
Çünkü kalmıştım ama kumu kırarak çıkabilirdim.
Burada mı? Evet.
Şimdi tek yaptım. Bunlar büyüyecek mi birazdan?
Oha.
Üstünü kırdım bir şöyle.
Heh, şimdi büyüyebilirler onlar.
Şuraya da koyayım. Aa, koyulmuyormuş. Demek ki burada büyümüyorlar. Burası. Neyse buraya bir bahçe yaptık. Şimdi şunları kıralım ki.
Sen gerçekten bunları YouTube'a ekledin mi?
Ekliyorum. Bunları eklemedim daha mı? Ekleyeceğim. Artık eklemekten bıktım.
Oha. Neden?
Şöyle. Ama yapmak zorundayım yani. Yapak yani insanları eğlendirmek. Eğlendirelim.
Ne?
Mü. Anca mı? Meme.
Ah be.
Lan bir dakika ya. Koyunlar çok saçma. M diyor. M. İki kez M dese meme oluyor. <laughs>
Belki meme istiyorlardı.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Meme. Memecik. Cicik. Cicik. Cicik meme.
Meme.
Ayıp.
Tamam.
Ayıp.
Ben hiç oynamıyorum pilotunu.
Ne? Pilot mu? Biz de gelelim pilot.
Ama pilotla bir şey demedim ki sana.
Şunları yok et.
Yine oğlum arkadaşlarım bir oyundan çıkıyor bir giriyor. Heh, bu oyun çok güzel. Ama oyun.
Ha şunu. Aa, çıkmadı lan. Tohum çıksın hadi hadi ya. Tohum istiyorum ya. 3 tohum geldi be.
Acaba adam oynasam mı? Acaba adam oynasam mı? Oynasam mı?
Aynen.
Oynasam mı?
Bizden yani. Biz Minecraft oynuyoruz.
Tamam oyna, ben kendim gidiyorum. Bir şey diyen olmadı.
Tohumlar. Tohumlar mı? Lan tohum tohum. Tohum kulübü mü?
Ne lan Jode?
Anca kanca tohum, banca banca tohum, anca banca deve. Bu deve değil lan. E. Bunun ismi E.
Ne?
E diyor.
Allah.
Eymen Kanal.
Ne var?
Aynen. Aa, domuzcuk.
O gün.
Domuzcuk. Cücük. Cücük domuz. Gır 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 gır. Şöyle.
Aa. Yok ben çıkıyorum bari.
Odadan çıktı. Allah. Lan buraya mı düştü? Ay bebeğim. <laughs> Biz şu an gebereceğiz burada. Yok be, biz gebermedik işte, ne oldu? Gebermedik işte. Ay. Şu, git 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 git. Şeker kamışları ki şeker. O şeker kamışları büyüyecek, büyüyecek. Aha büyümüş bizim koyun. Neyse büyü iyi. Pınar'la büyüttük. Pınar. Dıt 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 dıt.
Çok eğlenceli.
Korku filmi izliyorlar.
Neden korkuyorsunuz?
<laughs> Korku filmi izliyorlar. Aha şeker kamışı. Hadi dal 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 dal. Bizde var 8 tane, daha da çoğalsın. Uzaklaşmadık, tamam. Biraz uzağız ama. Şeker kamışı arayalım.
Mısır patlatır mısın?
Şeker. Aha bir dakika, tavşan.
Neyle iyi gider olur mu? Mısır patlatır bilmem.
Anneyi öldüreceğim.
Hadi hadi mısır patlatır.
Bir dakika eve gidelim. Şu inek. Ben şu koyunu bırakmak istiyorum ya. Ben koyunu bırakacağım. Arkadaşlar koyunu bırakak. Tavşan bulak burada. Tavşan bulacağım. O tavşan yani daha güzel olur. Tavşan şimdi havalı gibi olabilir. Böyle çok tatlı bir şey. Yani ben şimdi hiç tavşan beslemedim oyunda. Hem bir değişik gelir bana. Bir değişik olur. Ama şimdi bu tavşan da hep havuç istemez mi ya? Yazıcık. Yazık. Şimdi seni büyüttüm. Ettim. Hadi. Bay bay. Ana ben ineği serbest bıraktım. Da hangisine bağladım? <laughs> Şununkine bağla. Şunu alak hadi bakalım inek. Şimdi ben şuraya bağladım. Şuna. Tamam. İnek oldu. Buraya bağladık. Sen de artık büyüdün zaten. Ben seni küçükken yapmıştım. Hadi bak seni de bir foto yapak. Hadi bakayım. Çektik bir foto. Hadi gidebilirsin. Hadi bay bay. Hadi git. Özgürlüğüne git. Özgürlüğüne git. Bu koyunu da bıraktık. Bu koyunu bıraktık. Şimdi ineği Ramazan bayramında yok, Kurban bayramında keseceğiz. Kesip yiyeceğiz Kurban bayramında bu ineği. Bayağı güzel olacak. Şu kaktüsleri böyle ben koymuştum. Zombiler ölsün diye ölmedi. Alak. Al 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 al. Eve koyarız, gelmesin zombiler. Oh be, oh be. Sonunda. Sonunda güzel bir şeyler yaptık. Evimizi de inşallah kaybetmeyiz. Yani bir evi kaybettik. Şimdi daha güzeli geliyor. Camlı mamlı geliyor. Cam yapacağız.
Şimdi tavşanlarımız, tavşan gelsin. Şimdi bekleyelim. Şakalan beklemeyeceğiz. Şuradan bakalım. Evde kaybetmeyiz.
Nerede ki?
Şurada.
Hı, tavşan.
Anne.
Bak.
Aa, tavşan, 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 tavşan. Bunu da Ramazan bayramında kesip yiyeceğiz. Allah kurbanda yiyeceğiz bunu. İstediğimiz bayramda. Sen bir durar mısın tavşancım? Durar mısın?
Kaldı orada.
Bak duy, duy. Duy ama duy. Duymak lazım. Duymazsan yaşayamazsın.
Zaten yaşamayacaksın.
Bak bak bak. Bir duyar mısın?
Lan tavşan tavşan değil. Ne? Lamborghini bildiğin.
<laughs> Aynen. Lamborghini.
Evet, çöl tavşanı ya, o kadar iyi gözükmüyor.
Ay ay.
Lan bir olduğun yerde dur tavşan.
Aa, tamam ya.
Ama çok hızlı gitme bence üzerine.
Bakkal orada.
Daha tavşan.
Ya hadi ya. Biz de buraya. Koyunu da saldık zaten.
Nerede çaldık koyunu?
Ya koyun ne yapar şimdi? 3 tane aynı koyun çıkacak değil ya, öyle bir şans.
Çıkabiliyor.
3 tane aynı renk mi?
Ama
Siyah renk çıkacak mı?
evet çıkabiliyor. Çıkıyor hatta.
Ya, ha.
Dedim çok güzel. <laughs>
Evet yapmadık, çok güzel diyor çocuk.
Sen nerede tuttun onu? Söyler misin?
Neyi?
Sen lamaların şeyini aldın değil mi?
Geri alak. Lama alak. Koyunumuzu geri alak ya, özleriz. Onu bir gün geri bırakırız. Alak geri ya, aman hadi hadi. Kurtlar yer şimdi bunu. Kurt yer. Kurt yerse şimdi.
Yani.
Kurtlar gelir miydi ki?
Çok, Çınar o 10 tane şeyi de şeker yap ya da bir yere dik.
Bakalım büyümemişler hala da.
Oğlum seni iskelet görmedi lan.
Büyümüyor lan bunlar.
Oğlum çok zor oluyor.
Ha.
Ne bekliyorduk diye gelmesi mi?
Yani yüklenmesi mi? Tövbe bismillah, çocuk yüklenme.
Ben babamı söyleyeceğim ona bedava. Baba.
Allah, çocuk Minecraft istiyor babasından.
Sana bak.
Gıcık ettin zombi ya. Benim gücüm yok. Zombilere kızıyorum. Çekirdek.
No no demeyin, no no. No demeyin dedim. Ama niye geldiniz sizi? Sizi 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 sizi. Şu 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 şu. Sizi sizi sizi.
Anne ya da Emine teyze. Kaçtınız. Ve beni aranıza almıyorsunuz. Ben yok gibi davranıyorsunuz. Çok kötülük yapıyorsunuz. Dediğimi dinlemedin değil mi?
Düzüt. Neyse.
Keşke benim de arkadaşım olsa.
Arkadaşım da canı sıkılıyor. İşte. Arkadaşım işte. Onun arkadaşı var. O da ben. Anam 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 anam. Ay ama ama ama. Anam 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 anam. Örümcek çıktı. Ya bir daha bırakın lan. Yer altında bile yok lan daha.
Ay keşke görsem. Tam benlik şeyler oluyor orada. Annem tabii benim korkak olduğumu düşünüyor. Asıl kendisi korkak. Anne bir de ben düşünüyor.
Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar burada videomuz bitsin hadi. Burada videoyu